Stüdyo Amsterdam'la tekrar karşınızdayız. Emtia tarafını konuşacağız bolca. Çünkü neden? Hem riskli piyasalardaki e, oluşan dalgalar en çok emtia tarafındaki dalgalanmaların aslında paralelinde gidiyor. Petrol tarafı e, aynı zamanda değerli emtia gruplarında da yine aynı şekilde e, ki gelişmeler hep yukarı trendi işaret etse de bu gidişat enflasyona bağlantılı nereye kadar böyle devam edecek? Değerlendireceğiz. O yüzden bolca emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen'le. Zafer, hoş geldin. Evet Zafer, duyuyor musun sesimi? Alamadım sesini senin ama.
Alo.
Alo.
Merhaba,
Heh, evet,
Merhaba, iyi
yayınlar diliyorum.
hoş geldin tekrar.
yayınlar diliyorum.
Hoş geldin. Şimdi bolca konuşacağız e, yarım saat boyunca ama yetmeyecek çünkü e, öncelikle dolar endeksiyle başlayalım dilersen. Dolar endeksindeki hareketlilik biliyoruz ki e, kısa ve orta vadeli beklentiler biraz daha yukarı doğru ama genel dün de yaptığımız e, değerli bir konuğumla e, onun kendi projeksiyonunu değerlendirdiğinde e, genel uzun vadede bunun e, doların zayıf olması gerekiyor. Çünkü hem borçlanmalar, ticaret tarafındaki gelişmeler, e, emtia cephesinin yüzde yüz dolara bağlı olması, dolar endeksindeki hareketlilik eğer sürekli yukarı doğru trend olacaksa tüm ticaret hayatını bitirecek nitelikte olur. O yüzden biraz dolar endeksinden bahsedelim. yüz dört birimin üzerinde, hatta yüz beşin altında, bilmiyorum şu anda da gelmiş olabilir. yüz beşli birimlerde son e, yirmi yılın, otuz yılın e, en önemli hareketli dönemlerini geçiriyor. Devamlılık yukarı doğru trend e, bu yönde mi? Orta vade mi bu beklenti? Uzun vadede gerçek anlamda zayıf bir dolar görme ihtimalimiz ne kadar kuvvetli sence şöyle bir e, konjonktürde?
Aslında baktığımız zaman özellikle e, artan e, faiz oranları, özellikle Fed'in faiz arttırması e, beraberinde dolar endeksinin ve tahvil faiz getirilerinin yukarı doğru yönelmesine yol açtı. Tabii burada artan enflasyon oranları da e, bir etken. Fakat e, şu bir gerçek ki e, bu dönem içerisinde, bu konjektür içerisinde dolar endeksinin yukarıya doğru yükselmesi zaten beklenen bir sonuçtu. Doların değerlenmesini bekliyorduk çünkü riskli varlıklardan artık risksiz varlıklara doğru bir yönelim vardı. Dolar endeksinde bununla beraber yüz doları seviyesinin üzerine çıktı. yüz beş dolar seviyesine geldi. Bu son yirmi yılın en yüksek seviyeleriydi. Yani iki bin yirmi ikiden bu yana ilk defa bu kadar yüksek seviyeleri görüyoruz. Aslında bu da şu anki içinde yaşadığımız durumun ne kadar önemli olduğunu da gösteriyor bize. Bu dönem içerisinde dolar endeksinin artık bu seviyelerde bir miktar belki dinlenmesini bekleyebiliriz ama şurası da bir gerçek, faiz artırımları devam edecek. Sadece e, Fed değil, aynı zamanda Avrupa Merkez Bankası da bu hafta içerisinde açıkladı. Büyük bir ihtimalle Temmuz ayında onlar da faiz artırımına gidecekler. Diğer merkez bankaları zaten faiz artırımına gidiyor. Bu da demektir ki yavaş yavaş yani güçlü dolar bir süre daha devam edecek. Ama tabii ki bu e, sonsuza kadar giden bir şekilde olmayacaktır. Tabii haklısınız siz de aslında özellikle A B D'nin borçluluğu, Avrupa tarafında İtalya, İspanya'nın borçluluğu, bütün bunları unuttuk. Neredeyse son üç seneden beri bunların hiçbirisi konuşulmuyor. Ülke borçluluklarını hiç konuşmuyoruz çünkü çok ciddi bir likidite bolluğu var. Özellikle iki bin dokuzdan sonra piyasalara çok ciddi bir likidite verildi. Bu likidite ile birlikte faizler inanılmaz derecede düştü. Hatta negatif faizler verilmeye başlandı. E, negatif faizin verildiği bir ortamda bütün ülkelerde, şirketler de borçluluklarını çok kolay çeviriyorlardı. Borçlarını çok kolay çeviriyorlardı. E, şimdi faizler artmaya başladı. Yani, e, hem temel faiz oranları artıyor hem de piyasa faiz oranları artıyor.
Evet.
İşte mortgage faiz oranları artıyor küresel anlamda. E, bu açıdan baktığınız zaman yavaş yavaş artık bu borçlar da konuşulmaya başlanacak. Bu borçlar konuşulmaya başlandığı zaman işte o zaman para birimleri ne olacak, nasıl hareket edecek onu konuşuyor olacağız. Aslında bir süreden beri benim özellikle vurguladığım hem yüksek enflasyon hem de artan faiz oranlarıyla birlikte altın tarafına, ons altın tarafına bir miktar giriş olabilir. Daha göreceli olarak daha güçlü kalınabilir senaryomun temelinde aslında bunlar vardı. Hoş bu son bir hafta içerisinde bu senaryo da bozulmuş oldu ama aslında ilerleyen dönemde bu senaryoyu hala bir köşede tutabiliriz, görebiliriz belki ama şu anki kısa vadede baktığımız zaman sanki dolar endeksi güçlenmeye devam edecek gibi. Belki buralarda bir süre yatay kalabilir, belki yüzlü seviyelere kadar geri çekilmeler olabilir ama önümüzdeki en azından kısa ve orta vadede bir miktar daha dolar endeksini en azından bu sene için güçlü görmeye devam edeceğiz gibi gözüküyor.
Evet, e, Zafer Ergezen, emtia tarafında e, enerjideki hareketlilik de lokomotif olarak değerlendirecek olursak, e, OPEC artı toplantısında arz kesintisi, Rusya'ya karşı konulan ambargo, ambargonun tekrar engelleniyor olması bazı ülkelerin bağımlılığı nedeniyle tabii haklı nedenlerle. Bir diğer tarafta Suudi Arabistan'ın e, belli başlı hamleleri, Amerika'nın da sessizliği. Çokça konuştuk. Amerika sesini yükseltir mi? Ve burada neler yapmak ister? Her ne kadar e, ihracatçı tarafı güçlü ve kuvvetli olsa da fiyatların bu noktaya gelmesini kendisi de istemiyordu. Bunu net şekilde dile getiriyorlardı ama fiyat artık onların beklentisinin çokça üstünde, çığırından çıktı ama hem yükseliş tarafı nasıl enerji tarafında, bir diğer sorumsa OPEC artı, Suudi Arabistan ve Amerika, bu üçlüdeki hamleleri nasıl değerlendiriyorsun? Ee, özellikle sessiz bekleyişlerin arkasında var mı bir dedikodu?
Aslında burada e, özellikle OPEC tarafının yani petrol fiyatlarını yüksek tutmaya çalıştığını biliyoruz. Burası e, zaten artık piyasa tarafından da anlaşıldı, herkes tarafından biliniyor. Amerika'da petrol fiyatlarını aslında yüksek tutmak istiyordu ama bu kadar yüksek tutmak istediği konusunda benim e, soru işaretlerim var ki zaten daha önce Biden'ın yapmış olduğu açıklamalarda Bu, bu petrol fiyatları seviyelerini çok da istemediklerini gösteriyor.
Evet.
Bunun için zaten stoklarından satışları da gerçekleştirdiler ama maalesef Rusya-Ukrayna savaşının olması, OPEC'in kotalarını dolduramıyor olması burada artı aynı zamanda şunu unutmamak lazım, Uzak Doğu'da kapamalar var. Kapamalar nedeniyle bu tarafta da ciddi bir sıkıntı var. E, bu da e, maalesef hem tedarik zinciri sıkıntılarına yol açıyor hem de piyasada dengesizliğe yol açıyor. Bu da petrol fiyatlarının yüksek kalmasına yol açıyor. Ben açıkçası son gelen enflasyon verilerinden sonra Amerika'da e, bu, bu, bu hafta içerisinde gelen e, ben önümüzdeki yakın dönem içerisinde bir açıklama bekliyorum. E, özellikle A B D hükümeti tarafından burada petrol fiyatları üzerinde bir, bir miktar arzın arttırılmasına yönelik talepleri olacaktır, baskı olacaktır. Belki tekrar stoklardan satışlar e, gündeme gelebilir. Belki miktarlar artabilir. Çünkü bu kadar yüksek petrol fiyatları sonuçta enflasyona da etki ediyor ki enflasyonun en önemli kalemlerinden bir tanesi. Bu kadar yüksek gelen enflasyondan sonra yavaş yavaş artık acaba stagflasyona mı gidiyoruz sorularının sorulmaya başladığı bir ortamda petrol fiyatlarının düşmesini aslında e, çoğu ülkenin istediğini söyleyebiliriz. E, OPEC ülkeleri hariç tabii ki. E, bu anlamda ben önümüzdeki dönemde buna yönelik hamleler geleceğini düşünüyorum ki OPEC'in de çok fazla baskı altında kaldığını da söyleyebiliriz. Yani hem Çin tarafından hem de Hindistan tarafından da yoğun baskılar olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü hem Çin hem Hindistan küresel ekonominin küresel ekonominin lokomotifi konumundalar, küresel büyümenin lokomotifi konumundalar, hem de ciddi petrol ithalatçısı ülkeler. Bu anlamda bu ülkelerde yüksek petrol fiyatlarından ciddi anlamda zarar görüyorlar ki geçtiğimiz hafta Çin'in içinde gelen ihracat verilerinin beklentilerin altında kalması aslında burada Çin tarafında endişeleri bir miktar arttırmıştır. Ben Çin tarafından da açıkçası açıklamalar bekliyorum ki zaten baskı olduğunu da biliyoruz. Tabii Çin e, özellikle Angola tarafına, Afrika tarafından da ciddi tedarikte bulunuyor. E, buradaki e, üretim sıkıntıları, OPEC'in e, kotaları dolduramıyor olması burada e, fiyatların yüksek kalmasına yol açıyor. Bir de üstüne Rusya-Ukrayna savaşı var tabii ki. Burada da e, hem yaptırım endişeleri e, hem de e, tedarik zinciri sıkıntıları maalesef e, petrol fiyatlarını vuran unsurlardan bir tanesi. Ama petrol fiyatları aşağıya düşmediği sürece e, enflasyon baskısı tüm ülkelerde devam edecektir. Çünkü hala bu baskının, yani enflasyonun, bu petrol fiyatlarının yüksekliğinin tüketicilere yansımasının arkadan geldiğini, yaklaşık bir dört beş hatta altı aylık bir etkisi, geç etkisi olduğunu söylememiz mümkün. Bu anlamda yüz doların üzerindeki petrol fiyatlarının bu dönemde e, hala enflasyona etkisi olacağını e, söyleyebiliriz.
Evet. Mutlaka.
Bu da baskı kuracaktır maalesef.
Hem de önemli, güçlü bir baskı oluşturacak gibi. Peki petrol ve bu doların bu hareketliliğiyle en çok hangi emtia tarafında etki oluyor? Ee, hangi alanda ve hangilerinde özellikle, şöyle istersen bu iki e, majör endeks özelinde bir değerlendirme alayım senden.
Tabii ki. Aslında e, yani do, dolar endeksindeki bu artış e, ve ekonomik büyüme endişelerini e, yayınlarda sıklıkla vurguluyorduk. Hatta özellikle e, endüstriyel metaller tarafında piyasa tarafından yükseliş beklentisine yönelik raporlar açıklandıkça ısrarla özellikle endüstriyel metallerde ikinci yarının çok daha zor geçebileceğini konuşuyorduk ki e, geçtiğimiz hafta da e, hatta bunun belki daha da öne çekilebileceğini söylemiştik.
Evet.
Bu noktadan sonra alüminyum tarafında, bakır tarafında, demir cevheri tarafında fiyatların ciddi geri geldiğini gördük. Nikel fiyatları geri geliyor. Endüstriyel metaller maalesef <laughs> güçlü dolar, yüksek faiz ortamından en olumsuz etkilenen emtia grubu oldu. Burada ciddi destek seviyelerinin altına geçilmiş durumda ki ben burada yükselişler olsa bile bu yükselişlerin sadece geçici olacağını düşünüyorum. Bugün artışlar görüyoruz. Bugün piyasanın genelinde zaten tepkiler var. Platinde, pala, platinde yükselişler görüyor, pardon, paladyumda yükselişler görüyoruz. Bakırda, alüminyumda keza yükselişler var. Diğer taraftan nikel e, burada e, geri çekilmeye devam ediyor. Bu anlamda baktığımız zaman bu tepki yükselişleri olabilir ama e, son yükselişler yüzde onun üzerinde düşen e, geri, yaşanan geri çekilmeler gördük. Bu önümüzdeki dönem içinde ciddi sinyaller veriyor. E, şunu da altını çizmek lazım. Yani bakır, demir cevheri gibi e, emtia grubu aynı zamanda Çin tarafından da oldukça talebi yüksek olan ürünler. Buradaki e, kapamalara rağmen hala burada fiyatların e, gerilere doğru gitmesi burada ciddi sıkıntılar olduğunu da gösteriyor. Ben önümüzdeki dönemde bu taraftaki baskının bir miktar daha artacağını ikinci yarıda her zaman onu söylüyorum zaten ama zaten Haziran ayına da geldik sayılır. Haziran'dan sonra burada çok daha e, sıkıntılı bir dönem görebiliriz. E, bunun yanı sıra petrol fiyatlarının yüksek kalması da belli başlı diğer emtiaları da etki ediyor. Yani petrol fiyatlarının yüksek kalması öncelikle enerji maliyeti demek. Özellikle tarımsal emtialar tarafında etkisinin olduğunu söylememiz mümkün. Çünkü e, bu enerji e, emtiaları tarım e, emtialarının üretimde önemli e, girdilerden bir tanesi, maliyetlerden bir tanesi özellikle buğday ve mısır tarafında olduğunu söyleyebiliriz. Bunlarda da e, yüksek petrol fiyatları e, bunları olumsuz, yani olumlu etkiliyor. E, maliyetlerin yüksek kalmasını ölçüyor ama asıl mısır ve şeker tarafında etkisinin olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Petrol fiyatlarının tekrar yüz on doların üzerine çıkması şeker fiyatlarında tekrar ciddi yükselişi beraberinde getirdi. Bugün yüzde üçün üzerinde yükseliş görüyoruz.
Bir toparlanma mevcut. Mısır tarafına baktığımız zaman Mısır'da da son dönemde e, özellikle e, bu baskıya rağmen, geri, dolar endeksinin güçlü olmasına rağmen Mısır'daki geri çekilişlerin de nispeten sınırlı kaldığını görüyoruz. Her ne kadar zaman zaman düşüşler olsa bile Mısır fiyatlarının hala e, yedi yüz seksen iki dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz ki bu da hala e, çok yüksek bir seviye. Açıkçası Mısır fiyatları için şöyle söyleyeyim, e, yaklaşık Eylül ay, Eylül ayları içerisinde beş yüz dolar seviyelerini konuşuyorduk. Yani <laughs> yüzde ellinin üzerinde bir artış söz konusu dolar bazında. Bu da çok ciddi bir yükseliş aslında baktığımız zaman tüm dünya tarafında enflasyon tetikleyen unsurlardan bir tanesi. E, keza şekerdeki e, yükseliş de e, aynı şekildeydi.
Evet.
Orada da e, ciddi yükselişler gördük. Her ne kadar üretim tahminlerinde artış olmasına rağmen ki orada e, izleyen e, seyircileri sıklıkla hatırlatıyorum. Özellikle bu sene El Niño etkisi beklendiği için uzak doğuda ciddi yağışlı bir hava olması bekleniyor.
Hı hı.
Bu da kahve ve şeker üretiminin yüksek olmasına yol açacaktı. Bu tahminlere rağmen e, şeker fiyatlarındaki geri çekilmenin yüksek petrol fiyatları nedeniyle çok düşük kaldığını görüyoruz. E, belki e, burada e, bir de pamuğa değinmek e, söz konusu olabilir.
Lütfen. Lütfen.
Özellikle petrol fiyatlarıyla çok ekonomik büyüme ile pamuk arasındaki ilişki çok daha fazladır aslında. Özellikle pandemiden çıkışla birlikte petrol, e, pamuk fiyatlarında çok ciddi yükselişler gördük. Baktığımız zaman geçen sene Mayıs aylarında yaklaşık seksen beş dolar olan fiyatlar şu anda yüz kırk dört dolar seviyelerine gelmiş durumda. Yani çok ciddi bir yükseliş var orada da, yüzde ellinin üzerinde yaşanan bir yükseliş. Tabii buradaki en büyük etki pandemiden çıkışla birlikte ekonominin toparlan, ekonomik büyüme beklentileri, ekonominin toparlanacağı beklentileriydi. Ama burada bir şeyin altını çizmek lazım belki. E, petrol fiyatlarının bu kadar yüksek olması, e, pamuk alternatifi ürünlerin de maliyetinin yüksek olmasına yol açıyor. Bu da aslında pamuğu çok daha e, tercih edilebilir bir noktaya getiriyor. E, o yüzden de pamuk talebinin e, ciddi ölçüde arttığını da e, söyleyebiliriz. Bu da zaten e, fiyatları söyledim. Geçen sene seksen beş dolar olan fiyatlar şu anda yüz kırk dört dolar e, seviyelerine gelmiş durumda.
Hı hı.
Ha, tabii bundan sonraki dönem içerisinde pamuk için belki bir miktar olumsuz konuşabiliriz. Çünkü petrol fiyatları gerileyecek diyoruz.
Evet.
Ekonomik büyüme yavaşlamaya başlayacak diyoruz.
Hı hı.
E, bu noktada pamuk da belki artık zirveleri görmüştür diyebiliriz. Yani önümüzdeki dönem içerisinde yılın ikinci yarısında pamuk tarafında bir miktar daha satıcılı seyir görme olasılığımız daha yüksek.
Biraz daha satıcılı tarafa geçecek. Peki altın onsunu soracağım. Önemli aslında emtiaların üzerinden geçtiniz. Ee, altın onsunda bugünkü hareket bin yedi yüz doksan dokuz dolara okuttu ekranda. Ee, küresel taraftaki bu bin sekiz yüzün altını kırma hareketi önemli midir? Ee, bu, burada kalıcılık e, şu an için bin sekiz yüz on dolarlı, on bir dolarlı seviyelerde ama burada bir daha test etme olasılığı var mı? Test ederse kalıcılıkla birlikte e, altın onsunu e, bir nasıl diyelim ikinci çeyrekte e, hangi noktalarda, hangi seviyelerde okumaya başlarız?
Aslında hemen şöyle kısa bir karşılaştırma yaparsak, e, ons altın detaylarına girmeden önce ons altın gümüş rasyosuna, altın gümüş rasyosuna bakacak olursak, özellikle orada son dönemde altın gümüş rasyosunda e, altının çok öne çıktığını görüyoruz.
Hı hı. Evet.
E, seksen beşli seviyelerin de üzerine çıkmış durumda. Buradaki en büyük neden de gümüşün ekonomik büyümenin yavaşlaması endişelerinden olumsuz etkilendiği e, olduğunu söyleyebiliriz. Altın burada bir miktar daha diğer e, kıymetli metallere göre daha güçlü kaldı. Fakat benim beklentilerimin de oldukça altına geldi. Burada özellikle geçtiğimiz hafta içerisinde bir nokta sekiz milyar dolarlık para çıkışı aslında ekonomik büyüme endişelerinden ziyade stagflasyon endişelerinde ne kadar etkili olduğunu gösteriyor bize. Bu endişeler e, piyasada ciddi ons altın tarafında da satışlara yol açtı. Tabii de şunu da değerlendirmek lazım. Özellikle riskli varlıklar tarafında satışların çok şiddetli olduğu durumlarda ki bu hafta içerisinde özellikle e, e, enflasyon verilerinden sonra çarşamba, perşembe çok çok sert satışlar vardı. Hem Avrupa'da hem e, Amerika'da küresel olarak buradan BIST İstanbul'da çok olumsuz etkilenmişti. Burada e, teminat açığı e, kaynaklı e, endiş, panik e, nedeniyle ons altın satışlar da olması normal. Fakat ben açıkçası bin sekiz yüz otuz iki altına gelmesini beklemiyordum. Şimdi bin sekiz yüz otuz iki altında şöyle bir senaryomuz var. bin sekiz yüz otuz iki ile e, yaklaşık olarak bin yedi yüz kırk sekiz seviyesi ar- arasında dalgalanan bir piyasa izleyeceğimizi düşünüyorum. Yatay kanalın içerisine girmiş durumda ki takip eden izleyiciler bilir, geçtiğimiz bu sene başında, geçtiğimiz sene sonunda e, ikinci yarısında özellikle hep bir yatay kanaldan bahsediyorduk. Tekrar bu yatay kanalın içerisine girmiş olduk. Hala e, düşüş trendi başladığını söylememiz zor. bin altı yüz seksen seviyesi de aşağı doğru geçirmeden ons altında düşüş başladığını söylememiz e, mümkün değil. Bu yatay bant içerisinde ben e, bu süre içerisinde hareket etmesini bekliyorum o ons altın tarafının. E, kısaca destek seviyeleri bin sekiz yüz seviyesinin kısa vadede önemli destek seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. Onun altında bin yedi yüz seksen seviyesi ve bin yedi yüz kırk sekiz seviyeleri önemli destek seviyeleri. Yükselişlerde ise özellikle bin sekiz yüz otuz iki ön plana çıkacak ama e, burada hem yükseliş trendinin e, artık bozulduğunu e, ve destek seviyelerinin altına girildiğini, kalındığını e, söylememiz mümkün. Bu anlamda da benim e, iyimser e, senaryomun bu anlamda e, bozulduğunu söyleyebilirim. Bu anlamda yatay bir kanalın içerisindeyiz. Yatay kanalın içerisinde hareketine dalgalı seyir çok fazla olacaktır burada. Özellikle aşağı ve yukarı hareketleri bol bol göreceğiz. E, belli bir yönden ziyade e, gelecek haberlere göre dalgalı bir seyir olacaktır. Hareket boyları bir miktar kısılacaktır e, bu kanal içerisinde. O yüzden e, bir miktar daha bekle gör politikası izlemek sanki daha uygun gibi ons altın tarafında.
E, ve a, yurt içinde şöyle dolar tarafı, dolar T L ile şöyle gram altın özelindeki beklentiler. E, şimdi orada dengeleniyor. Her ne kadar altın onsu düşse de bu haftaki başlayan dolar T L tarafındaki yükseliş yurt içindeki altını başka bir noktaya taşıdı. E, alım fırsatı da doğuruyor mu biraz yurt içindeki yatırımcılar için? Nasıl bir değerlendirme yaparsınız Zafer Ergezen?
Tabii ki aslında burada e, gram altın tarafına baktığımız zaman gram altın tarafında e, bir miktar daha e, yatırımcıların e, hem enflasyondan korunma hem de dolar e, dolar T L kurundaki yani kur riskine karşı korunma özelliği olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden de burada ons altındaki geri çekilmeler bir miktar dolar endeksinin güçlenmesiyle dolar T L kurunun yukarı gitmesiyle <laughs> dengelenmiş oluyor. Bu anlamda buradaki risk aslında hem dolar T L kuru hem de ons altın geri gelirse e, yaşanabilir ama şu anki konjektür içerisinde bu çok olası gözükmüyor. Aslında yatırımcıların <laughs> belki de e, Türk yatırımcının kendilerini hedge etmek için <laughs> olabilecek en alternatif ürünlerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü aynı anda hem enflasyona karşı hem de dolar T L do, e, kur riskine karşı kendinizi hedge etmiş oluyorsunuz. Bu anlamda e, bir miktar daha e, diğer e, alternatif yatırım araçlarına göre öne çıktığını e, söyleyebilirim. Tabii ki bu noktada içerisinde e, ons altının geri gelmesi burada belki e, alternatif kazançları e, sınırlandırabilir, e, alternatif getirileri sınırlandırabilir. Fakat e, koruma amaçlı veya hedge amaçlı şu anda piyasadaki e, Türkiye piyasasındaki en alternatif ürünlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. E, tabii ki e, bu anlam içerisinde, şu an içerisinde, konjektür içerisinde enflasyon oranlarındaki artış da dolar T L kurunun geri gelmesini maalesef engelliyor. E, bu da e, artı üstüne bir de e, yurt dışında dolar endeksinin yukarıya doğru yönelmesi bu anlamda e, yükselişleri de en azından ons altındaki kayıpları burada bir miktar dengeler nitelikte olduğunu söyleyebiliriz. Önümüzdeki dönemde dolar endeksinde belli bir miktar geri çekilme olursa, konjonktürel bir rahatlama olursa bu sefer de ons altında zaten tepki yükselişi olacağından burada bir miktar daha dengeli olduğunu söyleyebiliriz. Ne zaman buradaki denge bozulacaktır? Buradaki denge e, Türkiye tarafındaki özellikle dolar T L kurunda bir geri çekilme e, olasına yönelik e, gelişmeler olursa bu da e, özellikle yurt dışı kaynaklı ciddi e, bir e, para girişi olursa, yani döviz girişi olursa belki bir miktar burada e, geri çekilme olabilir. Şu anda kısa vadede bu da çok olası gözükmüyor. O yüzden ben şu anki destek seviyelerinde e, gram altın tarafının iyi bir alternatif yatırım aracı olduğunu düşünüyorum.
Evet, şimdi enerji, tarım, e, kıymetli bu emtialara baktık. Bir de istersen sanayi emtiasına bakalım. E, son üç aylık gidişatlar daha yatay ya da negatif yönde belli başlı ürünlerde. İşte bakır, alüminyum, çinko, e, nikel, kalay, kurşun. Bunlarla ilgili hem tedarik sıkıntıları, bunlarla ilgili beklentilerde majör değişimler var mı ya da hangilerinde değişim var? İstersen son iki üç dakikamız var. Bir tane örneklemeyle buradan yorum alalım.
Tabii ki.
Aslında burada belki de e, en başlıca e, alüminyumla konuşmak lazım. Alüminyum tarafında özellikle Rusya-Ukrayna e, savaşı ile birlikte burada ciddi yükselişler görmüştük. Öncesinde de zaten e, özellikle tedarik zinciri sıkıntıları nedeniyle e, yükselişler vardı. Orada da baktığımız zaman e, çok ciddi e, bir yüzde yüze e, ulaşan bir e, yükseliş görmüştük e, son dönem içerisinde. Şimdi burada artık bir miktar e, ekonomik büyümenin yavaşlayacağına yönelik endişeler etkili olmaya başladı yavaş yavaş. Burada geri çekilmeler gördük. Ha, baktığımız zaman belki e, şu anda e, özellikle geçtiğimiz sene e, Şubat ayından beri başlayan yükselen trend hala kırılmamış e, durumda gözükmekte. Ama o destek seviyelerine de e, gelmiş durumda diyebiliriz. E, bu alüminyum tabii ki e, özellikle otomotiv sektöründe e, ve e, yeni e, yenilenebilir e, sektörlerde kullanılan ürünlerden bir tanesi. Bu yüzden de talebinin yüksek olması e, normal, artan bir e, talep var. Diğer taraftan Rusya tarafındaki arz sıkıntıları da burada etkili oluyor. Bütün bu sıkıntılara rağmen e, alüminyum fiyatlarındaki geri çekilme bu sıkıntılar giderildikten sonra e, geri çekilme boyutlarına yönelik bir miktar endişe e, endişe e, uyandırıyor açıkçası. Diğer taraftan bakıra bakacak olursak bakır tarafında da özellikle son gelen finansal kurumların raporları da e, gelecek dönem içerisinde bu sektörün çok daha öne çıkacağını, emtianın çok daha öne çıkacağını ve talep tarafında çok daha fazla e, artacağını e, söylüyordu. Fiyatlarda da yükseliş bekleniyordu. Fakat bunun tam tersi e, neredeyse geçen sene Mayıs ayından beri tepe seviyeleri bir türlü geçilemedi. Bu da aslında sıkıntı uyandıran unsurlardan bir tanesiydi. Eğer burada da e, dört dolar seviyelerinin altına e, inerse e, çok daha durum e, kötüleşecek gibi göstermekte açıkçası bize.
Değil mi?
Ben e, dediğim gibi e, endüstriyel metaller tarafında özellikle e, artan faiz oranlarının ve ekonomik büyümeye başlamasının e, Haziran'dan sonra Temmuz'dan başlayan dönemde Ağustos'la beraber bu emtialar üzerinde bir miktar daha baskı yaratacağını düşünüyorum. Burada belki nikel konuşabiliriz kısaca aynı zamanda.
Evet.
Nikel de özellikle Rusya kriziyle birlikte çok ciddi yükselmişti.
Evet.
Uzak Doğu'da açılan açık pozisyonların açık pozisyonlarla da ciddi yükselmişti.
Hı hı hı.
Artık orada da yavaş yavaş satışların başladığını görüyoruz. Önümüzdeki dönemde burada da geri çekilmelerin boyutu artabilir.
Zafer Ergezen, çok teşekkür ediyorum. Detaylarıyla dinledik. Ee, önemli değişimleri aktardın bize. Sağ ol. İyi hafta sonları dilerim şimdiden sana.
Rica ederim. İyi yayınlar ve iyi hafta sonları diliyorum.
Sağ ol. Evet, süremizin sonuna geldik efendim. Stüdyo Amsterdam'da bugün bize emtia tarafındaki e, farklı perspektiften bakan Zafer Ergezen e, bize eşlik etti ve hem teknik seviye anlamında bilgilerini verdi. Aynı zamanda e, orta vadedeki e, trendlerle ilgili detayları paylaştı deyip burada noktalayalım. İyi bir hafta sonu diliyorum. Şimdiden sağlıklı, huzurlu. Pazartesi on altı otuz gün sonunda görüşünceye dek hoşça kalın.